Evet, Rim World sezon 5 bölüm 14'e hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde ne yaptık? Bir önceki bölümde acı işler oldu. Acı işlerden kasıt cesetler duruyor mu? Cesetleri götürmüşüz. Şuradan bir grup, şuradan bir grup olacak şekilde bir saldırı geldi. Ardından yine aynı yerlerden buradan bir grup, buradan bir grup geldi. Önce burayı hallettim. Buraya gittiğim esnada zehirli bir gemi. Nereye inse seversiniz? Ahanla buraya indi. Tabi tropik bir iklimdeyim. Fakat buz çağındayız. Dışarısı falan buzlu. Hiçbir şey üretemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Tarıma geçmem gerekiyor. Ama onu da yapmasam olur gibi sanki. Hemen Foxy abimiz bir konuşsun Seray'la. Yani hayvan açlığı var da ben bunları kesip yemeğe çevirebilirim. Öyle bir düşünce içerisindeyim. Bir sürü batarya yaptım buraya. Sırf şu termo santralden kaynaklı ama işte bunlar da hep benim ne denir? Bileşenimi bitiren olaylar oldu. Onun dışında bir şey yapmadık. Bakalım bizi bu bölüm ne bekliyor? Şurayı depo olarak açmayı planlıyorum. Tabi buralar hep buz gibi buz gibi. Burada buz gibidir. 0 derece. Yani bilmiyorum, şu soğuk beni almıyor. Peşimi bırakmıyor. Neyse, tütün sarıyoruz. Yemek yapıyoruz. İçeriye bak. Bunlar güzel oldu. Ne oldu? Saldırı. Değil. Neymiş bu? Çete. Tench. He's asking to tall serpent. Tall. Bende böyle bir şey var mı ki? Bende böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Evet. Bende böyle bir şey yok. Bu arada yeni Manisa, Huberto ve Rika. Dur. Sen burada yat. Rika, Huberto. Burayı da Mert'e vereceğim. Tamam. Tütün tıkınıyor. Tütün tıkınıyor abi. Bitmedi tütünler. Kimdi o? Nerede? Alex değil de Sera. Sera'yı çözdük herhalde ya. Yani yakında bu da bitecek. Yemek de bitecek. Umarım yani yemek bitmeden, yani bilemedim. Şimdi bir şey de diyemiyorum maalesef. Arduvaz gerekli. Ona eminim. Şuradan bir hat çekeyim. Ortadan gerekli olur mu? Olur tabii, illaki olur. Yamuk yapmışız bu arada. Şurası büyük, şurası küçük. Ama önemli değil ya. Çok o kadar fark edeceğini düşünmüyorum. Şuradan abile tabii. Tabi tabi tabi. 3 tane. Şu serayı bir çözelim mi ya? Foxy neredesin? Bu gelse de bunlar soğuktan ölür be. Bunu bir konuş. Ölür bunlar diye tahmin ediyorum. Sen, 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 sen hariç, sen, sen. Olmadı. Şöyle bir gelelim bakalım. Ne yapıyorsunuz da siz? Ne yapıyor bunlar? Bilmiyorum. Değişik kafalar. Şöyle bir geri doğru gelelim bakalım. Bizimkiler hasar almayacak şekilde. Kaçıyorlar mı? Gel abi gel. Neyse şurada duralım da.
Ölecek bu. İyi ölmedi lan. Neyse dur bakalım. Biz buradan bunları çözeriz. Rika gel bunu stabilize et. Ölmesin ama ya. Mert gitsin. Rika yetişir ya. Ölme lan. Çek git. Ulan öldürmeyin. Vurun lan şunu 2-3 tane. Gidin abi. Rika ne oldu bu? Bir kişi mi kurtarabildik? Buna hiçbir şey olmaz. Nasıl bozuluyor ya? Donmuş bozulmaz diyor. Ondan sonra yok bozulacak. Esir al kardeşim bunu. Bunu taşıyın. Ne oldu? Tutulma sona eriyor. Taşı kardeş gel. Kime taşıttım ki? Jake nerede düştü la? Oğlum. Rika şunu kurtar. Bu ölecek la. 5 saat diyor. Buna bir tedavi uygulayalım. Stabilize değil de ha tedavi et. Mert'i de tedavi edeceğiz daha. Kanka tedavi et. Yemek verdi. Şuna da bir yemek verelim. Şunu da tedavi ettiniz mi? Şunu bir tedavi et. Yıldırım fırtınası. Senin sol ayağın yok. Seni alamıyorum da. Ne oldu lan? Niye? Ha, tutulmadan dolayı mı gitti her şey? Buradan elektrik yapmadık mı biz? Vay be. Kim iyi durumda, kimse iyi durumda değil. Foxy gel şunu yap ya. Gel oğlum. Jake seni döveceğim ya. Kusura bakma. Seni kurtar. Bunu tedavi. Rika'ya ne oldu la? Silahını al ve yat. Sarah Fox ile bir konuşur musun? Hastalık veba. Rika gel buraya. Jake yat. Jake nerede? Kurtar. Bekle tedavi. Sarah yemek yedir şu çocuğa ya. Ay ay. Açtığımız şeylere bak ya. Tedavi et. Foxy ile bir daha konuşamıyoruz herhalde. Yok. Neden ki? Oğlum ben sizin üstünüzü taşıyın demiyor muyum? 3, 5. En fazla 3 tane. Tamam sakla abi 3 tane envanterini. Al. Jake yeter. Kurtar. Kardeşim şunlara bir tane. Install sol bacak mı? He. Kalp nakledelim sana. Ölmezsen bir tane tütün iç. Sana neden kalp takamıyorum ki? Dırıt dıt. Ne oluyor abi? Niye? Çok aç. La bunlarla niye kimse ilgilenmiyor ya? Kardeşim buna yemek yedir ya. Allah Allah. Rika nerede? Jake. Nereye gidiyorsun? Sara şununla bir konuş ya. İç kardeşim iç. İç. Oturarak iç ama. Heh. Ayakta içme. Tedavi et. İçir. Baklı mı yapacak operasyonu? Tamam budur ya. Filleri artık keseceğim yani. O noktaya geliyoruz yavaş yavaş. Şimdi şu bitse ya. Kış. En azından kış bitse. Hayvan açlığı. Yok. Yok yani. Yemek yedir kardeşim. Bir de bunun tedavisi var. Rika bunu tedavi ediyor. Jake'i kim tedavi edecek? Jake'i kimse tedavi etmiyor. Niye? Jake, senin kalp geçti mi? Şimdi sen iyisin. Sen iyisin. Sen iyisin. Sen iyisin. Sol omuz. Kardeşim senin niye sol omuz ya? Bununla kim ilgilenecek? Sera şunun tedavi medavi yok mu? Yemek ver. Neyse bekleyelim bakalım biraz. Bura aynen 21 iyi.
Gene bekleyeceğiz. Peki birine bir şey yapabilir miyim? Sağ el var mı? Yok. Bilemedim. Kanka ziyafet olmaz ya. Kesinlikle ziyafet olmaz. Evet. Şu mufalaları mı öldürsem acaba? Ya da bunları, ama bunları yedirecek yemek yok. Bura Tilted Soil'da herhalde. Herhalde. Şimdi tarım alanı kardeşim. Nereye böyle sıkıntısız bir şey yapabiliyorum ki? Aha buraya oluyor. Dur bakalım. Zemin, tilted soil böyle atacak. Peki burası grass mı olacaktı? Saman otu, saman otu. Hayvanlar için orası. Burası pamuk. Bu ne? Tütün. Bu pirinç, tütün, pirinç. Bir de şu soğuk şeyin çözülmesi lazım. Bunun bir şeylerini almam da lazım. Humberto. Hemen inşaatı israf etti ya. Ulan Humber. Şurayı da yıkarız. Biraz yavaş yıkılıyor ama yıkılıyor. Bunu da okey. Çöplük. Neresi? Çöplüğün yanı. Bazı çürüğü falan bırak abi. Eşya yok. Ceset yok. Yığın. Aynı. Sadece yığın. Doldursunlar. Şu bebe de bir iyileşse. Mesela şimdi Humbly. Jake. Jake gel aslanım. Terry. Gel aslanım. Buckley. Gel aslanım. Oğlum bitirdiler ha şeyi. Vera. Foxy nerede? Foxy ile bir konuş. Ya bana böyle bir iki tane şey gelmesi lazım. Adını siz getirin. Koruyucu diyeceğim de koruyucu değil. Ticaret ticaret. Uranyum. İyiymiş. Aferin lan Alex. Na, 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 na. Yok abi hiçbir şey ekilmiyor. Hep cihazlar bozuk. Doğru düzgün güç birikmiyor. Bileşen, çok bileşen lazım. Daha zırh dahi yapamadım. Yani kendi adamlarım da zırh yok. Zırh. De benimkiler üşüyor burada. Bunlarınkilerin de üşümesi gerekmiyor mu? Gel Fox. Aslında bak şu uzaylı ıvır zıvırlarını kırmak için tam zamanı olabilir. Fox onu kır. Gel buraya. Bir araştıralım haritayı. Buralarda bir şey yok. Şey olmadı ha. Space Battle genelde her bölümde bir defa oluyordu. Her sezonda. Ya belki daha erken ya da bilemedim. Ulan hiçbir yerde yok mu? Spaceship'ler. Ne oldu la bu spaceship'lere? Allah Allah. Kırdım mı? Yo. Daha önce kırmadım diye hatırlıyorum. Hapishaneden kaçış mı? Kanka sen hapishaneden nasıl kaçacaksın ki? Kaç senin dövüşmen? O 10. Serayı düşürüp silahını alır abi. Gel la buraya. Lan oğlum ona vurma. Büyük sıkıntılar. Buckley ya stabilize. Rika nerede? Rika boş. Lan çık işte oradan. Vur bir tane daha da düşsün bu salak. Kanka acil Serayı. Alex sen de şu salağı stabilize et de ölmesin. Foxy sen neyse taşınır bunlar herhalde. Dur. Buckley al git. Kurtar. 13 saat. Sen çok kaşındın kral. Sen muhtemelen öleceksin de. 19 saat. Şunu bantlamaya çalışıyor. Şunu bantlasa. Alex sen bunu kurtar. Buckley gel bunu tedavi et. Alex'i Rika nerede? Ha, Rika yatıyor. Rika Sera'yı tedavi. Senin ne kadarın var la? Ölmez ölmez. Tamam bu işte. Ulan bir güneş açlığı eksik. Herife bak la, herif kaç kişiyi yatırdı. Katil Alex mi? Öfkesini mahkumlardan çıkar lan. Oğlum hani mahkumlardan da? Fare bile bizim adamımızı yiyor be. Kanka bunlara bir tedavi, yemek yedir. Güzel. Elektrik de elektrikmiş ha. Burada silah yok değil mi? Yok. Masayı kırdı. Aha. 200. Buradan sonra artık içeriden yemeye başlayacağız. Şunu kes diyeyim yani, ne yapayım. Biriniz şuna bir yemek yedirmeniz lazım. Okey. Öncelik veremez. Gel gel kes. Yapacak bir şey yok. Fil katili de olduk abi. Bir huyumuz eksikti. Başak Avcılık bkz Mert. Gel geri koçum. Vurursun ama yani. Heh, soğuk olunca şartlar da çok kötü oluyor. Aferin lan. Gel. Vaşak maşak abi, yapacak bir şey yok. Keseceğiz, yiyeceğiz. Bu kışı bir atlatabilirsek et ettir. Üç tane et var. Yapacak bir şey yok. Tütün de bitiyor. İyi. De bir ticaret istiyorum lütfen. Bura niye çöktü lan? Boxy gel bakayım, bunu yap. Bunların çökmemesi lazım. Kral bir tane de buraya atalım. Işıkları tabii ki de atıyoruz. Buraya atayım. Buraya atayım. Bu ne lan? Bunu yık. Böyle yapalım. Yeter. Buna da atacağız. Niye çöktü acaba? Şimdi çökmez gerçi. Buraya yaptık. Kar yağmasından bıktım ya. Yağmasın. Her şey güllük gülistanlık olsun. Bekliyoruz. Yemekleri bitirmek üzereler. Tütünleri de bitirmek üzereler. Nasıl devam edeceğimiz hakkında bir fikrim yok. Hayvanları da kestik abi. Mufalolar vardı aslında. Nerede? Onlar da uzadı gitti tabi. Ayı var la. Tibet sığırı. İki tane Tibet sığırı var. Şöyle bakıyorum da mufalolarımız vardı. Bitmiş. Yemişler. Kim yedi lan mufaloları? Mufalo. Keçiler meçiler var. Alex gel la buraya. Yiyecek yok. Aha. Dur, ziyaretçilerle bir şeyler yaparız. Foxy gel bakayım, bunlarla bir konuş. Diğer sığır kardeş nerede? Ne satıyor net? Ver abi. Bunların hepsi lazım olacak bana. Taşı. Bu ne? Her şeyler buraya inmiş. Mi? Uzaylı kardeşler. Sığırlar geldi ve gitti abi. Kim bilir böyle kaç tane hayvan gelip ve gidiyordur. Şuna bak, ceset dolu etraf. Humberto iyileşti. Sen daha iyileşmedin mi ya? Kanka el değil de. Ne lazım bize şimdi? Aha, yandın oğlum. Hosting ally. 21 gün. Tamam. Bakle kurtar. Benim bir böbreğini alayım ben kral da aklın başına gelsin. Sol omuz. Senin sol omuz. Sol omuz alamıyoruz. Bekleyeceğiz. Na, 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 na. Jake. Geçici felç 35 gün. Sol ayak sağ el. Yok mu la hiç? Sol bacak. Tak kardeş buna. Dere kardeşimize de bir sağ böbrek takalım. Bakle gel buraya. Lan.
İç onu. Gel Bakli. Rika da Alex'e yapsın. Mert de yemek yedirsin. Güzel. Güzel. Ya buralar. Şimdi ne lazım bana? Bana bunun kolu lazım. Alamıyoruz. Sağ el. Ver kardeş. Gel bakayım operation. Serhan'ın birinci önceliği doktorluk değil mi? He, anladım. Gel Alex. Sana da Bucky operation yapsın. Şimdi bir el lazım bana. El değil, kol. O da buna. Yuri. Sağ aldım. Yani bu demektir ki şunu alabilirim. Kanka senin ben bu omurganı alayım. Sonra ağlama, zıplama, asileşme de adam akıllı yat dinle. Değil mi? 1300 yemek. Yani et var. Kurutulmuş et. 800 tane. Ne kadar idare edecek bilmiyorum ama yani bu yemeklerle idare etmek durumundayım. Ya böyle devam edeceğiz. Ama böyle nereye kadar devam edeceğiz bilmiyorum. Kış ne zaman bitecek? Temmuz ayındayım. Kış diyor abi. Ice Age'i bitmedi yani. Bir sıcak hava dalgası falan yok. Ürün yetiştiremiyorum ya. Pirinç sattım mı acaba? Hatırlamıyorum da satmadım herhalde. Şimdi buralara ben bundan mı yapmam lazım tekrar? Tilted Soil. Yo, var burada. Tarımcılar hiçbir şey yapmıyor ki şu an. Şeyi de araştırmadım. Gerçi araştırma var mı benim şu an? Var abi, seçili. Allah Allah. Haritadaki her canlı birbirini öldürdüğü için vahşi hayvanlar geldi abi hep. Eşekleri orada yemişler. Yok vallahi Serhan'ın iyileşmesini bekleyeceğiz. Yo abinin de artık yeter de. Şu kolların mı iyileşsin senin? Kurşun yarası o kadar kolay çıkmıyor yani. Demek ki. Şaşkınlık Sera. Hop çözüyoruz. Şimdi bunlar hamile olsa bir de onlarla uğraşacağım. Şimdi şurayı açacağız. Bir de bebek odası. Nereye? Değil mi? Buradan hastanenin alt kısmına. Ama ya odaları arttırmam gerekirse. Yani şimdi 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12 kişiyiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu ikinci sıraya kadar dolu aşağı yukarı. Daha bir sürü boş yatağım var. Yani bunları... Nerede lan Mert? Mert değil mi? Allah Allah, Curry sakinleştirmiş Mert'i. Sıkıştırılmış çelik. Şaşırdık mı? Hayır. Burayı ben komple kazdırayım. Başka türlü olmaz bu. Bir de Minty, Terry, Jake. Jake de gelsin daş kırsın abi. Arduvas kırsın. Hava soğuk. Bundan atmayayım mı? Atayım. Kış bitmiyor kış. Burada çalışan yok mu? Ha, Jake. Neyse dur bakalım. Aha zemin atması var. Bilmem nesi var. Ama diğer seriye göre çok daha hızlı geliştiğimi söyleyebilirim. Çünkü vampir değiller. Ya şu temizlik robotları var ya. Üf. Minty.
Nerede? Nerede la? Ha, çöpü mü kırıyorsun? Kır yavrum. Kır aslanım. Bak ya. Kardeşim. Tamam işte sizin bitti abi. Verilen görevler. Taşıyın. Şey bulamadık ya antik tehlike zımbırtısını. Yani çıkar bir yerden de nereden çıkar? Bir de şunları da yapayım. Belki içerisi bir tık derinler. Aa, şunu yaptılar. Çöpü. Helal lan. Bir de tamir gerekli ama. Fare var ya. Ne yapacaksan fare var. Oo, bak şurada iyi bir katliam çıkabilir. Çıksın ulan. Gelin bakayım. Çek sen git. 2 dakika çağırdık hemen patladın. Gel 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 gel. Yapıştır. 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 Gel abi ayılara da yapıştırın. Yapıştır. Yapıştır. Taşınabilir. Taşınabilir. Vur. Vur. Ya, var intikam falan alamaz. Kardeşim taşı. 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 Birazcık et. Minty taşı. Başka da bir şey kalmadı zaten. Stari. Rika. Aslanım gel. Rika da bunları kessin. Ki yemeklik birazcık et olsun. Yani ne kadar olacak bilmiyorum ama 60. Ya Sera şununla bir konuş. Rika nerede? Ha. Domuzdan kaç et çıkıyor? 125, 135. Ne kesecek? Var kesiyor. Güzel abi. Ne kesiyor? Seni bir salacağım ayıdan sonra Rika. Rika sen git. Sen işi baklı yapsın. 400, hadi 500 de 500 tane et var. Çok mu? Değil. Ayı var. Bir tane de yaban domuzu mu kaldı? Başka da bir şey yok. Üzücü. Ayı gitti oradan. Yani bu ayılardan aslında iyi et de çıkıyor imiş. Onu da gördük. Bir şey çıkacak gibi hissettim ama çıkmadı. Ayı göreydim iyiydi la. Isırırdık. <laughs> Hadi abi kış ne zaman bitecek ya? Kaylül. Ocalık. 15 gün. Kaçıncı günündeyiz ki? 45. 15 günlük 4 çeyreğe bölünmüştür. Oğlum 15 gün oynamadık mı? Bence 15 günden fazla oynadık ya. Mantıken. Bilemedim. 15 oynamamış da olabiliriz ama. Oynadık sanki. Anke panke. Buraları bir inşaat etseler. Gel la. Yap bakayım. Sonra çökecek burada Sera ölecek gidecek. Bir de şunu yap. Bir de burayı yap. Sonra git. Gitsin ne yapıyorsa yapsın. Bebeğe yemek veriyorsunuz değil mi? Aferin. Bu ne zaman gidecek? Fare bir nerede ya? Öl lan fare. Öldür. Gel kes bir de o fareyi. Üretim kalmadı ya. Yemek neredeyse durdu. Hadi var. Nereden baksanız bir beni 20-30 gün idare edecek kadar yemeğim var da. Böyle bir insan avcı sürüsü gerçi o hiçbir işe yaramıyor ya. Quest fail. Ha tamam. Yapmayacaktım zaten o görevi. Sorun yok. Abi buz çağı harbi buz çağı mı? Burayı açsam ne çıkar sizce? Emin değilim o yüzden açmıyorum. Ha, bir tane de bir tane de alpaka. Ne yağıyor? Yağmurlu. Oh be. Bahara girdik sonunda abi. Alex avla. Alex yani. Bence onu avlarsın. Avla lan. Bak onu dünya dışına kaçırma, öldür artık ha. Bu ne? Kurt. Karlar eriyecek mi şimdi? Yarısı -4. Nereye eriyor ki? Ben bütün haritaya ısıtıcı koysam belki. Neyse bak şu şeyleri görebiliyorum. 1. <laughs> Karına güzelliği varmış. 2, 3, dur. 1, 2, 3 ve 4. Öyle mi? 5 ve 6. Genelde 6-7 tane oluyor zaten.
Yeter. Şu Ice Age bitse ya. Between season two seasons several year. Kaç yıl? Kaç? Vallahi bir yerden Sid falan gelecek şimdi. Bir yerden Sincap gelecek. Eksi 11 ya. Heh, ya bakayım fare ya. Aslanım benim bak. Hemen diğerleri nasıl geliyor görüyor musunuz? Ne için geldiler? Bak benim bitkileri yediler la. Şimdi yanacak manacak ama neyse. Uğraşmayacağım. Bunu veriyorsunuz mu la? Bu içiyor mu? Geçici felç. Verin baba bunu bir tane. <laughs> Yapmayalım yapmayalım. Sana aram kötü olacak diyecekler, sen bizim adamı sigara içirdin. Temiz gönderdik sana onu, ne hale getirdin adamı diye bir de bana laf işit. Görevimizi adam gibi yapalım. Burada niye hiç ışık koymamışım acaba bu tarafa? Şuraya atayım, buraya atayım, şuraya, şuraya atayım. Buralara da atayım ya, değil mi? Çok mu ışık olacak o zaman? Nikah kıyılıyor. Kim lan? Kim kimle evleniyor? Işıklık başka problem yok. Kim? Foxy ve Jake. Uyuyorlar abi. Anlamadım ama uyuyorlar. Oğlum Fox evliydi zaten. Foxy var ya, yoluna devam etti ha. Adam gibi adam. Ölümsüz yapacağım bunu da. Ölümcül yapamadık. Ölümsüz yapamadık. Ölümcül diyorum. Bir tane vampire yakalasak gen basıp duracağım bunları. Evet. Vampire devam edeceğim. Pirinç bitkisi soğuktan dolayı mahvoldu. Ama abicim böyle olmaz ki. 1200 yemek biter birazdan. Aslında şu kazım işi bitsin. Dur, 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 dur. Şuradan böyle bir duvar. Bir de buradan böyle bir duvar. Araya bir kapı. Şuralara bakarız sonra. Şu duvar inşa edilecek. Ya bir ticariye gelse şu şeye geçeceğim ya. Araştırmalardan halledeceğiz. Halledeceğiz. Sen gel bakayım. Dikiş burada olsun. O odada saklansın. Araştırmayı da böyle yapayım. Başka hiçbir şey yapmıyor muymuşum? Muşmuşum diyecek acaba. Şunları şuraya aldığımız için iyiymiş. Taşına bunlara. Çıt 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 ve çıt. Okey. Şimdi tabi buraya bir aydınlatma gerek. Ama çok zarar vereceğini sanmıyorum ya. Zaten var ya çoğu yerde. Ama burası depo olarak yeterli mi? Asıl soru bu. Alan depo. Ama neyin deposu? Yiyecek yok. Yemek yok. Üretilmiş. İlaç yok. Uyuşturucu yok. Tekstil var. Ham maddeler. Bunlar yok. Ya da bunlar var, şu yok. Vücut parçaları yok. Gerçi olabilir lan şimdilik. Üretilmiş değil eşyalar. Vücut parçaları şimdilik olabilir. Evet. Sonunda burayı çözdük. Burayı yıkabiliriz. Artık burası bir şey yaramayacak. Buralarda bir şeylik var ya. Buralar bir karanlık. Buraya ne koyabilirim? 20 çeliğim yok mu? Nasıl yok ya? Nasıl? Ha bunlar taşınacak. Tamam. Buraya yani ışık atmaya gerek yok ama atsınlar hadi. Nice. Şimdi tamir işleri yapılır diye tahmin ediyorum. Buradan taşıma işleri yapılır. Hadi bunlarla da kapışalım. Rika gelmeyecek. Geri kalan herkes gelecek. Nereye? Buraya gelirsek daha tatlı olacak gibi bizim için. Gelinden top yok değil mi? Var. Şimdi bunlar doğal olarak en hızlı benim yerime gelmek zorundalar. Buradan gelecekler. Şuraya yatabilirim ya. Lan istila mı? Geçmiş olsun. Ne var la burada? Ne var burada? Ne var burada? Ne var ki burada? Şuradan mı girmeye çalışıyorlar yani?
Şöyle gel bakayım kral. Allah, şeylerin de önüne geçtik ya. Neyse bunları çözdük de şu iç kısım kaldı işte. Onlara bir Rika gel bunu stabilize et. Sen gel bunu stabilize et. Kim? Humber öldü. Niye yani la niye? Burayı yıkıp ne yapacaklar? Burada ne var? Ben bunu anlamadım. Gel abi şöyle. Vurun hadi şunu. Gel şimdi içeri. Nereye sıkıyor? Ha, buradan girmenin peşindeler. Yani şurada yol var ama yine de siz bilirsiniz. Bu odalar gitti. Robotlar gitmesin. Tek isteğim, tek ricam bu. Jack sen de git. Alex, Sera'yı kurtar. Biz size tedavi uygulamam gerek. Kanka tedavi. Humber ölmüş zaten. Sen bunu tedavi. Biraz Jake'siz kapışacağız. Yani böyle kapışacağız. Hatta Rika da gelecek. Gel abi. Bu yani. Sen nereye gidiyorsun ya? Git yatağına yat hadi. Foxy gel. Oo, oh, oh, oh. Böyle gel abi. Rika öne. Geçmiş olsun ya. Buraya çıksak burada iki tane var. Kapıyı açık tut. Kapıyı da açık tutup dışarı çıkacağız. Bu kapıyı da açık tut. Gel abi. Bunları dışarı çekeceğiz. Gelin lan. Birileri ölecek. Birileri ağır yaralı ölecek. Aklı git. Sık şu hayattakilere. İşte bu. Bakle, Rika'yı çok acil kurtarman lazım. Senin ne alemde lan? Tıp 2, tıp 4 düştü. Jake sen serbestsin. Sen de bunu acil kurtarman lazım. Tık gel gel. Uf of. Bakli tedavi. Sen ne alemdesin? 5 saat kötü. Tıkınma. Gel abi. Gel abi. İtin tıkınıyor. Olur öyle şeyler. Şimdi Bakli. Rika ne oldu? Tamam. Tedavi. Kanka yemeğini ye. Kurtar. Ağacı kim kesti lan? Çalışın. Neyse biraz yemek oldu işte. Basit yemek nasıl çürüdü ya? Kim? Foxy çabuk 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 Foxy. Foxy çabuk yoksa var ya biteriz. Aslanım biteriz. Biteriz vallahi biteriz. Tamam. Oy ucuz. Çok ucuz. Vallahi çok ucuz. Biraz zordu. Şimdi Bakli bunu kurtar. Kanka yemek yedir. Yemek yedir. Tamam, yemek yedirmelik bir şey yok. Kapıyı kapalı tut. Kapıyı kapalı tut. Öfke nöbeti Jake mi? Ne yapacak? Tamam, etrafı kırsın abi, önemli değil. Tamam bence ama. Bence tamamdı yani. Birazcık abarttı. Rika iyi durumda. Bu iyi durumda. Tamam, herkes iyi durumda. Okey. Neymiş bu? Yapı yap diyor. Sonra Alex, senin durumun iyi. Buna niye izin yok ya? Buna izin var. Hatta şu pla çelikleri de toplattırayım. Yani şurayı bilemedim. Niye buradan girmek istiyorlar? Elektrik sistemi olduğu için muhtemel de. Aman yani boş bence. Foxy. Kanka Rika'ya bir yemek yedir. Senin moralin iyi. Sonra şuna bir yemek yedir. Buna yemek yedirmeyen. Tamam, buna yediriyorlar. Yani bu. Aklı bunları tedavi etmiyorsun değil mi? Bu abi bu. İyi bari bak. Kış bitiyor biraz. Ne satar ki? Tıt tıt. Yani şu cesetlerin taşınması gerek.
Dın. Kanka ziyaretçiler gitmeden. Ver. Şuralara atayım da. Buraya da atayım. Atayım, her yere atayım. He bak böcekleri kessinler abi. Mis gibi fikir lan. Aferin lan size. Güzel. Bence burada bırakılabilir. İyi ilerledik. Böcekler geldi, uzaylılar geldi, insanlar geldi. Bakli'yi öldürme ama ya. Seni döverler. Dur. Sen git. Sen bunu hemen iyileştir abi. Dera'yı kurtaralım. Yani bence iyi yer. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim, katılırsanız harika olur. Hoşça kalın.